Darısı bir sevdada, kimliksiz bir sessizlik din. Haykırışlarla çağlarken Yüreğim Durgun limanındın Sen benim Adımı koyamadığındın Senin adın Kavuşmak olsun Fırtınalarda yolunu kaybetmiş gemi misali Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine apansız sana rastladım o limanda sen benim adını koyamadığımdın senin adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine Tutmaya cesaret edemezken Ellerini Ve bütün cümlelerin sustuğu O yerde Sessiz bir aykı yüreğim Essiz bir mutluluktu yaşadığım Sen benim Adını koyamadığımdın Senin adın Kavuşmak olsun Sonbahar yaprakları dökülürken içinden Hazanı yaşarken Bağır kokulu sabahlarda Yüreğim üşürdü gözlerinden Sel olup akan yağmurda Sırıl sıklam ıslanırken ruhum Solmuştu bahçemdeki tüm güller Sen o bahçemdeki açan tek Güldün Sen adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam, Saçının bir teline bir ömür aladığım, Gözündeki bir damla yaşına şeyinleri yaktığım, isyanım, feryadım, kavuşulmazım, Sen vazgeçemeyeceğim, yasaklım, Sen alını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Kavuşmak olsun. Süslü bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım, senin adın kavuşmak olsun.'' Bir gün gelirse tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgi dolu Doğarsa sende yeniden bu beden Bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden aykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadığım Sen sen yaban gülüm sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım sen yaşama sevincim yasaklım adı bende saklım senin adın kavuşmak olsun senin adın senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun seni seviyorum seni 《「さよな